Selamlar, merhabalar. Ben fizyoterapist Zeynep Dede. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dirsek valgus laksitesi için kinezyolojik bantlamadan bahsedeceğim. Şimdi bu genellikle eklemlerde, bağlarda laksite olan hastalarda çok fazla miktarda görülür. Dirsek aşırı hiperekstensiyondadır. Valgus açısını kaybetmiştir. Ya da sporcularda, voleybolcularda daha çok gözlenir. Şimdi sorun nerededir? Ulnar ligamenttedir arkadaşlar. Ulnar kollateral ligamenttedir. Dirseği fleksiyonda tutamaz. Özellikle voleybolcular dirseklerini fleksiyona getirip ve valgus açısını zorlayarak dirsek fleksiyonu yaparlar. Yani topa vururlar. Neticede baktınız arkadaşlar, hastanızın dirseği hiperekstensiyonda duruyor. Yani hiperekstensiyona aşırı gidebiliyor. Ondan bahsediyorum. O zaman ne yapacağız biz? Ulnar kollateral ligamente ligament koreksiyon tekniği uygulayacağız arkadaşlar. Hemen şimdi videoyu izleyebilirsiniz. Evet, ulnar kollateral ligament için ligament koreksiyon tekniğini uygulayacağız. Öncelikle ölçü alıyoruz. Yaklaşık kubital bölgenin 10 santim üstü 10 santim altı olacak şekilde. Daha sonra uçlarını hemen kıvırıyoruz. Burada yüksek gerim uygulayacağız ama yüksek gerim uygulamadan önce uç kısmını sabitliyorum. Dirseği ekstansiyona aldım. Ve yaklaşık şuradan başladım, sabitledim. Şimdi %100 gerim uygulayacağım. %100 gerim uyguladım, yapıştırdım. Uç kısmını gerim uygulamadan yapıştıracağım ve hastamın dirseğini fleksiyona alacağım. Tamam, şimdi iyice ısıtıyoruz. Ve bir de arkadaşlar bu kişilerin biz bazen dirseğinde aşırı hiperekstensiyona gitmeyi engellemek için yaklaşık 30 derece fleksiyonda yaptığımız bir bantlama var. O da fonksiyonel nedir? Koreksiyon bantlamasıdır. Dirseğin çünkü aşırı hiperekstensiyona gitmesini, yani daha doğrusu hiperekstensiyona gitmesini önleyebilmek için yaptığımız bir uygulama. Ona da fonksiyonel koreksiyon tekniği denilmekte. Ve şimdi izliyorsunuz. Şimdi yine hastamızın dirseği de fazladan hiperekstensiyona gidiyor. Laksite var. Onun için fleksiyonda tutması için fonksiyonel koreksiyon tekniğini uygulayacağız. Öncelikle ölçü alıyoruz. Şöyle serbest bırakın. Yaklaşık yine arkadaşlar 10 santim üstü 10 santim altı olacak şekilde uçlarını kıvırıyoruz.
Şimdi bantın uç kısmını yapıştırmadan önce hastamızın dirseğini 30 derece fleksiyona alıyoruz. Yaklaşık şu şekilde. Gerim uygulamadan yapıştırdım. Biraz daha aşağıya yapayım. Gerim uygulamadan yapıştırdım. Sonra bantımıza %100 yapmıyoruz. Çünkü çok da fonksiyonu kısıtlamasını istemiyoruz. %75 bir gerimle diğer ucunu yapıştırıyorum. Şimdi yine burada bir köprü oldu. Dirseği ekstansiyona aldım ve geri kalan kısmını yapıştırdım. İyice ısıtıyoruz.